Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kağıttan muhteşem bir kılıç yapıyoruz. Kim ve abi bunu diyorum ki kim beğenirse yoruma yazsın. İlk önce kağıdımızı ilk başından uçakmış gibi katlayın. Bu arada ben deneme yapıp deneme yaptım için böyle ortadan katlayın. İlk önce kağıdınızı ortadan şöyle katlamanızı isteyin düzgünce. Bekle, ne oldu? Hata mı çıktı? Hata, evet, buldum. Güzel. Ortadan katlayın. Sonra bu yakın oluyor. Diğer tarafını çevirin. Şöyle normal ilk başına gidin şimdi. Şöyle normal uçakmış gibi katlamalısınız. Uçakmış gibi bakın. Hiç uçak olmayacak, sakince lütfen. Sakince rahatlayarak, hiç, hiç korkmayarak. Bir yeri bozulursa bile korkmadan. Böyle bir şeyimiz çıktı. Şimdi bunu yeniden aynı şekilde katlıyoruz. İşte böyle bir çizgimiz oldu. Şimdi bunu ortadan katlayalım. Ve şimdi bakın. Bu çizgisini yukarı, şu alttaki çizgisini bakın. Şu çizgisini şöyle yukarıya doğru kaldırın. Diğer taraftakini de şöyle bakın. Şimdi ama bu uçak oldu. Madem öyle biz de o tarafını şöyle uçaklıktan şöyle yaparız. Diğer veya uçak olmaz pek, gördüğünüz gibi böyle bir tane kılıcımız oldu. Bakın şimdi ne yapacağım. İyi izleyin beni. Bakın. Hayır. Gördünüz mü? Beğenenler yoruma yazsın. Hoşçakalın. Bu arada beğendiyseniz yorumlara çok beğendim yazın. Başına da Emirhan ve Eymen'in eğlencesi yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizinle daha videom olacak. Kardeşim Eymen de devam. Kardeşim Eymen de var ama devam etmiyor. Ben origamilerle devam ediyorum. Hoşçakalın.